Hello everyone. Welcome to Fast English Lesson 10. A N. Merhaba arkadaşlar. Fast English ders 10'a hoş geldiniz. Bugünkü konumuz A ve N, yani İngilizce'de bir anlamına gelen ve cümle içinde kullanılan article'larımız. So, let's start. A ve N. İngilizce'de bir nesneyi veya kişiyi tanımlarken eğer nesne veya kişi bir tane ise am ve is'den sonra bir anlamına gelen a article'ı kullanılır. For example, örneğin, she is a lawyer. O bir avukat. She is lawyer da diyebiliriz. O avukat. Fakat İngilizce'de düzgün cümle kullanımı a yazılarak olur. She is a lawyer. O bir avukat. It is a house. O bir ev. I am a teacher. Ben bir öğretmenim. Türkçe'de söylerken biz bir kelimesini kullanmayız. Fakat İngilizce'de doğru söylenimi bir yazılarak olur. Örneğin, a banana, bir muz. A strawberry, bir çilek. A pineapple, bir ananas. Eğer kelimemiz sessiz harf ile başlıyorsa o zaman article olarak a koyarız. For example, örneğin, it is a banana. Bu bir muz. It is a banana. Bu bir muz. It is a strawberry. Bu bir çilek. It is a strawberry. Bu bir çilek. It is a pineapple. Bu bir ananas. It is a pineapple. Bu bir ananas. Eğer kelime sesli harfle başlıyorsa o zaman a kelimesi yerine an kullanılır. An apple. It is an apple. An orange. It is an orange. A ve N ayrımını yapmak için arkadaşlar çok kolay bir yöntem vardır. Eğer kelimeyi söylerken sesiniz hiç kesilmiyorsa ve duraklamıyorsanız o zaman uygun article odur. Örneğin a apple dediğimiz zaman sesimiz yarıda kesiliyor. A apple.
An apple dediğimiz zaman hiçbir kesilme olmadan akıcı bir şekilde söylüyoruz. An orange, a orange. Gördüğünüz gibi a orange dediğimizde kesiliyor. Yani bir portakal derken portakal kelimesi İngilizce'de sesli harfle başladığı için an orange dememiz gerekiyor. It is an orange. Bu bir portakal. Önceki videolarda yazdığımız it is house aslında it is a house olmalı. Fakat o zaman a ve an article'ını öğrenmediğimiz için sadece it is house diye örnek verdim. Mesela o bir ev derken it is house diyoruz. Fakat aslında bunun düzgün kullanımı it is a house, o bir ev olmalı. Örneğin it is a red house, bu bir kırmızı ev. Or it is a white house, bu bir beyaz ev. Fakat bazı istisnalarımız da mevcut. Örneğin hour kelimesi. Hour İngilizce'de saat demektir. Fakat duvara astığımız veya kolumuza taktığımız saat değil, saat dilimi anlamında olan saattir. Örneğin an hour, bir saat. I have got an hour. Bir saatim var. Hour kelimesi H ile başlamasına rağmen başındaki H'yi telaffuz etmeden okuduğumuz için sesli harf ile başlamış gibi kabul ediliyor. Çünkü hour olarak değil, hour olarak okuruz. Bu yüzden E ile değil, N ile başlıyor. Bir diğer istisnamız ise university kelimesidir. University, üniversite demektir. University, U ile yani sesli harf ile başlamasına rağmen university diye okunduğu için yani Y koyularak okunduğu için N değil, article olarak E alır. A university, bir üniversite. It is a university. O bir üniversite. Örnekler. It is a new phone. Bu yeni bir telefon. It is an old phone. Eski telefon.
I have a new phone. She has an old phone. So, you also have homework. Ayrıca kısa bir ödeviniz var. Please describe what you have one. Lütfen adet olarak bir tane sahip olduğunuz nesneleri veya kişileri yazın. For example, I have got a brother. I have got a sister. I have got a niece. I have got an old phone gibi. Cevaplarınızı yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bu sayede eğer bir yanlışınız varsa düzeltir ve yorum kısmına cevabınızı yazarım. If you make it so far, please thumbs up. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bir sonraki videolar için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Goodbye.